Müminle kafirin farkı nedir? Mümin nasıl bir yaşam sürüyor? Amaçları, hedefleri ne olmalı, ne yapmalı? Kafir neler yapıyor? Mümin imanıyla Hâlık'ının emanetini onun namına ve izni dairesinde istimal etmesidir. Yani mümin olan kişi iman ettiği zaman zaten şunları biliyor. Bana verilen vücut, organlar, azalar, maddi manevi duyular, işte kalbimdir, ruhumdur, sırrımdır, hafimdir, ahfamdır, ne kadar vicdanımdır, ne kadar manevi latifeler, duyular varsa, işte gözümdür, kulağımdır, elimdir, ayağımdır, midemdir, ne kadar maddi organlarım varsa bunların hepsi Allah'ın bana bir emanetidir. Ben bunları yapmadım, bir yere sipariş etmedim, yaptırmadım, annemin babamın da haberi yok. Dolayısıyla Allah yarattı ve bana emanet olarak verdi. Ne yapmak lazım? Onun namına, yani Allah'ın adına, Bismillah'la ve izni dairesinde istimal etmesidir. Helal dairede kullanması lazım. Allah'ın emir ve yasaklarına riayet ederek sünnet-i seniye dairesinde kullanması lazım. Böyle yaparsa sonsuz cennet ülkesini kazanıyor. Ve kafir hıyanet edip nefsi emmare hesabına çalıştırmasıdır. Kafir ise az önce sayılan maddi manevi organlarını, duyularını emanet olarak görmüyor. Kendi malı olarak görüyor. Enaniyetini kabartıyor, egosunu şişiriyor ve ne yapıyor? E emanetlere hıyanet ediyor. Yani kendi kafasına göre o emanetleri, maddi manevi o organları kullanıyor. Nefsi emmare hesabına çalıştırıyor. Yani daima kötülüğü ve günahı emreden nefsi ne istiyorsa onları yapıyor. Böyle yaptığı için de emanete hıyanet etmiş oluyor ve imtihanı da kaybediyor. Rabbim bizleri bu manada emanete hıyanet edenlerden, nefsi emmare hesabına çalıştıranlardan yapmasın inşallah. Bizleri tam halis, kamil bir mümin yapsın, insanı kamil yapsın. E, imanımızla Halık'ımızın emanetini onun namına ve izni dairesinde istimal edenlerden yapsın inşallah. Allah'a emanet olun.